Farklı bir sürü psikoterapi ekolü var ve farklı bir sürü psikoterapi yöntemi var. Bu yöntemlerin hepsi ruh sağlığı profesyonelleri tarafından kullanılan yöntemler. Bizler ruh sağlığı profesyonelleri olarak farklı ekollerin öğrencileri olmuş olabiliriz. Farklı ekollerin uygulayıcıları oluyor olabiliriz. Ama bir kişi başvuru yapacağı zaman bence öncelikle nasıl bir ekolle çalıştığının ötesinde bir diploma sorsun lütfen. Yani bu kişi psikolog mu, bu kişi psikiyatrist mi? Çünkü ne yazık ki ruh sağlığı alanında profesyonel olmayan ama çeşitli yöntemlerle tedavi yaptığını, iyileştirdiğini söyleyen, çok üzülerek söylüyorum ki pek çok insan var. Bunu ayırt edebilmenin tek yolu diploma sormak. Ve bir ikincisi şu tabii ki bir hak. Hangi yöntemle çalışıyorsunuz? Her yöntem herkes için uygun olmayabilir. Hangi yöntemin benim için daha uygun olduğunu başvurduğum ruh sağlığı profesyoneliyle konuşabilirim. Ben bir ruh sağlığı profesyoneli olarak ana ekol olarak psikodrama ile çalışıyorum. Benim alet çantamda farklı terapi ekolleri var. Evet, dediğiniz gibi emdr eğitimim var ve başka terapi eğitimlerim de var. Yani şüphesiz ki bu alanda faaliyet gösteren pek çoklarımız var. Ana ekol olarak neyle çalıştığımız önemli ve bu ekollerin hepsinin bir travmaya müdahale yöntemi var.